Bugün yetkisiz servisimize yapacağımız yemeğin ismi fasulyeli krank oturtma. Bunun için gerekli malzemeleri tek tek sayıyorum. Biz biraz sosyete olduğumuz için BMW F10 krankı kullandık. Durumu olmayanlar, mutfağında malzemesi olmayanlar Şahin, Doğan, Kartal krankı da kullanabilir. Akşamdan ıslatmayı unutmuşuz. Şöyle hafiften ıslatalım, tamam işte. Akşamdan ıslattığımız fasulye. Lezzet katması için 12-13 civata somun, 4 ölçek. Bir adet bilye. Yalnız büyük bilye, küçükleri de süzgeçten geçirdik. Geçenki yemeğimize Würth bulyon koymuştuk. Bu sefer WD-40 bulyon sıkacağız. Tabii ki yemeklerin vazgeçilmesi yağ. Ne yağ kullanıyorsun dediler. Ben genelde gres yağı kullanıyorum arkadaşlar. Bir adet balyoz. Bu balyoz ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir adet yemeğe karıştırmak için. Kaçmış la bu? 30-32. Tabii evinde olmayanlar 12-13'te de karıştırabilir de eli yanar. Tencere derin olduğu için. Bir de 30-32 yıldız kullanmamın sebebi böyle aralarından geçtiği zaman dalga yapıyor. Açık ağız kullanırsanız yemek tam böyle karışmaz. Böyle topaklanır, biliyor musunuz? Öncelikle zor eridiği için bilyelerimizi atıp kavuruyoruz pembeleşene kadar. 12-13 pembeleşene kadar. Pembeleşene kadar. Heh. Heh, şu biraz zor eriyecek. Heh. Heh. Bakın gördünüz mü? Pembeleşti. Pembeleştikten sonra akşamdan ıslattığımız fasulyeyi içine atıyoruz. Kısık ateşte yine. Birden darbeyi yemesin. Kısık ateşte iyice harmanlıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu konu önemli. Yemeğimizin ismi neydi? Fasulyeye krank oturtma. Fasulyeyi iyice kızıp salçamızı da ilave ettikten sonra yemeğimizi karıştırırken ağır metaller olduğu için, yemeğimiz ağır metal ağırlıklı olduğu için birazcık da çevirirken zorlanmayalım diye direksiyon yağı döküyoruz. Ki çevirirken zorlanmayalım diye. Geçenki yemeğimize biliyorsunuz radyatör suyu koymuştuk ama yemekte sulu karışık olduğu için, burada civata ağırlıklı olduğu için yemeğimiz metal ağırlıklı. Su katmıyoruz. Pas yapmasın yemeğimiz. Direkt antifriz koyuyoruz. Hem de yemeğe zeytinyağlı dolma gibi donmasını engelliyoruz. Isıtmaya da gerek kalmıyor bu sayede. Hep sıcak kalıyor. Kokusu ta buraya geldi vallahi. Oh. Yemeğimizin olmazsa olmazı gres yağımızı da en son katıyoruz arkadaşlar. Çünkü gres yağını en son katmamızın sebebi akışkan bir ürün olduğu için yalap şalap böyle bamya gibi olmasın diye gres yağını en son katıyoruz. Biz mesela yemeğimize WD-40 kullanıyoruz ama hani ihtiyacı olanlar, durumu olmayanlar WD-40 yerine hani şu hırdavatçılarda satılıyor 1 liraya yağ, kapıları yağlıyorlar. Ondan da kullanabilirsiniz yani. Tabii yemek yaparken hijyen çok önemli. Üstübüyle de tezgahımızı her zaman temiz tutuyoruz. Üstübü önemli.
Herkes bilmez. Yemeğimizin servis edildiği zaman görüntüsü güzel olsun diye tabii ki pastacılığa da katıyoruz yemeğimize. Çünkü biraz parlaklık versin diye yemeğimize. Çünkü fasulye çok özel bir yemek. Biraz sonra oturtturacağız şeyi, krankı. Kaldıramıyorum ki lan. Evet arkadaşlar, akşamdan yağladığımız krankımızı da fasulyemize oturtturuyoruz. Bunun sektesini tam almamız lazım. Eğer krankın sektesini tam almazsak yemeğin bir tarafı pişer, bir tarafı pişmez. Anladın mı? Piştikten sonra sürüşe. Pardon, servise hazır. Kapat söndür. Bugünkü yemeğimiz enjektörlü hamsi. 4 adet enjektör. Hamsi için ateş biraz fazla olmadı mı ya? Bir bardak su. Bardak olmadığı için dükkanda. Bir adet kürek. Balık altını tutmasın diye birazcık WD-40. Pullarını temizlemek için tel fırça. Matkaplı tel fırçanız yoksa elle manuel fırçayla da balıkların pullarını temizleyebilirsiniz. Bir adet haydar. Bir adet süzgeç. Yemek için çok önemli. Uzatmalı. 50 metreden aşağı olmayacak. Şeker çuvalı. Dırmık. 24 alyan. Çekiç kafası. Boru anahtarı. Tüp. 6'ya 70 saç civatası. Çadır lastiği. BMW'nin EGR borusu. Balıkları, hamsileri buradan atacağız. Buradan pişmiş olarak çıkacak. Balıkların çok yağlı olmaması için yağ filtresi. Bakın bu önceki balıklardan kalan yağ filtresinde. Kokmaması için fan. Havalandırma fanı. En kalitelisinden mangal kömürü. Balıklara parlaklık versin diye ÇBS'nin Belko pasta cilası. Taze kalması için oksijen veriyorum ben pişirmeden önce balıklara ki canlı taze olsunlar diye oksijen tüpü. 327 adet balık. Ne haber lan? Şşş, iyi misiniz lan? Un, limon, tuz, tava, ateş düzeneği, el ızgara, hesap makinesi. Hesap makinesi. Ha, balıkları hesaplayacağız kaç dakika piştiğini. Şun kalem. Balıkların TC kimliğinden tavaya girişini yapacağım. Hamsileri tek tek sorguladım. Hepsi de Karadenizli. Tavuklarımızı döküyoruz. Telimizi alayoruz. Birazcık açıyoruz. Balıklarımızı diziyoruz. Unumuzu döküyoruz. Sonra da balıkları karıştırıyoruz. Balıklarımızı unluyoruz.
Ne yapıyorsun lan sen?
Tavaya diziyoruz. Çok dikkatli şekilde paluğu unluyoruz. Tabuta tencereye koyarız. Tabuta. <laughs> Böyle hepsini uğraşamam. Harmanla gitsin. Unlu mu unlu işte. Balıkların aynı yöne bakması çok önemlidir. Oo. Oo.
Oh. Oh, kurbanım. Izgarada yapıyorum. İşler karıştı iyice. Nerede la benim şeyim? Oh, mangal kömürü de tamam. Balıklara bakalım. Bakayım. Oo! Çok bilmiş. Geldi gene. Çok bilmiş. Ne?
Balıkçıya giderim.
Ha. Evet doğru, biz çimentocudan aldık geldik bunu ya. Piş baba piş. Balığı al, balığı pişir. Bulaşığı sen yıka. Siz misin fenomen, ben miyim fenomen lan? Mangalı söndür, onu yıka, bunu yıka. Ayrıca bu mangal kömürü kullandıktan sonra ıslatırsanız, sularsanız bir daha kullanabilirsiniz, haberiniz olsun. Kısık ateşte akşamdan ıslattığımız pistonları karıştırarak pişiriyoruz. Lezzet versin diye buji atıyoruz içine biraz. Enjektör memesi atıyoruz tatlı olsun diye. İyice karıştırıyoruz. Altını kısıp üstüne fanımızı koyuyoruz. 20 dakika kısık ateşte pişiriyoruz. La bu buna yapıştı la. Ona öğretmiş kim oldu la? Ona. Heh. Yemeğimize biraz würt bulyon atıyoruz. Würt bulyonsuz olmaz. Bulyon yemeğin tadını verir. Sosumuz piştikten sonra kuzu eksantriğimizi yemeğimizin üstüne ekliyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Tencerenin kapağını bulamadık. O yüzden disk koyuyoruz. Buradan yemeğin pişip pişmediğini burada düğmeler var. Parmağımızı sokup anlayabiliyor. Mesela şuradan parmağımızı sokuyoruz. Yemeğin lezzetine bakıyoruz. Önemli olan diskin tam böyle yenmemesi, kenarlarının böyle deforme olmamasına dikkat edelim. Yoksa yemeğimiz tam lezzetli olmaz. Böyle daha yakışıklı oldu. Bak. Aracın kendi öz suyundan radyatör suyunu koyuyoruz. Ha? İçinde kırmızı antifriz olmamasına dikkat edin. Yemek biraz ekşi olabilir. Mavi antifriz kullanırsanız daha hoş bir tat alabilirsiniz. Yemek piştikten sonra pişen ürünlerin vitamini gitmesin diye bunu tekrar radyatöre koyup arabamızın içindeki kemiklerin, yani krank ve eksantrik milinin kuvvetli olmasını sağlayabilirsiniz. Yemeklerimizin suyunu dökmeyelim. Baktınız yemeğiniz tam pişmedi, aceleniz var, eşiniz gelecek, misafirleriniz gelecek. 6. vitesin sekromeçiyle 6. vitesin şanzıman dişlisini atarak yemeğinizi süratlendirip hızlı bir şekilde pişmesini sağlayabilirsiniz. Herkesin evinde olmayabilir ama klima motoru da yemeğin içine katarsanız ayrı bir lezzet veriyor. Hani sosyete yemek programları var ya, 92 tane yemek söylüyor, bir tane evde malzemesi olmayan yemek yapıyorlar ya, hani onun yemeklerden bu. Tepesinden topladığımız otlarla yaptığımız yemeğimiz diyor. Lan biz nereden bulacağız Cilvegözü rampasındaki otu? Ne yapalım, biz de Mamak rampasında kol çıkarmış piston atıyoruz yemeğin içine. Sosyete değiliz ki dayı la. Olanı koyuyoruz işte. Tuzumuzu yemek piştikten 40 dakika sonra, tuz da donmuş arkadaş. Salçasız yemek olmaz. Hani salça da donmuş. Her şey donmuş ya. Bir tane de kesme şeker.
Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna, hap koymuşum tapına, ne hap koymuşum da, neyine tavuğuna mı neydi lan? Erol Taş yiyordu ya la böyle böyle tavuğu yiyordu ya böyle. <laughs> Evet, eksantrik oturtma yemeğimizi yedik. Yemekten sonra bir saat sonra çayımızı içiyoruz. Hepinizi beklerim.